Yaşlı olabilir, e, vücudunda platin olabilir, başka türlü hastalıkları olabilir, eğilemiyor olabilir, oturamıyor olabilir, efendim diz çökemiyor olabilir. Bütün bunlar mümkündür. Allah onların durumunu biliyor. Onun için la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah bir insana gücünün gücünden fazlasını yüklemez. Allah belini bükemeyen veya dizini kıvıramayana dizini kır ve kır demez yani. Ben kabul ediyorum der. Onun için bir hasta gücüne göre namaz kılmakla yükümlüdür. Nokta. Tam eğilemiyorsa eğilebildiği kadar. Tam bilemiyorsa bildiği kadar. Ayakta duramıyorsa oturup kılacaktır. Oturup kılamıyorsa uzanıp kılacaktır. Şimdi tek tek gelecek. Ayakta durmaya gücü yetmezse bir kişinin ayakta durmaya. Olur, duramıyorsunuz. Bazen hasta oluyorsunuz, ayakta iki dakika duramıyorsunuz. Oturmak zorunda kalıyorsunuz. Bir denize kramplar giriyor, ateşiniz yükseliyor, bir şeyler olabiliyor. Ayakta durmaya gücünüz yetmezse, ayakta durması hastalığınızı artıracaksa oturarak namazı kılarsınız. Ama şunlar için olmaz. Geziyor, dolaşıyor, pazara gidiyor, oturuyor kahvehanede veya işte misafirhane, misafirlikte. Namaza gelince ayakta duramıyorum. Olmadı o iş. O iş olmadı yani. Ayakta duramıyorsan, hakikaten ayakta duramıyorsan Allah sana mazeret kabul ediyor. Sen hastasın diyor sana. Sen mazursun diyor. Olur, senin için bir problem yok diyor. Ama çarşıda, pazarda, her yerde çok iyisin, rahatsın, oturuyorsun, kalkıyorsun. Namaza gelince <laughs> ben kılamıyorum ayakta. O iş olmaz. Ayakta durmaya gücü yetip de ruku ve secdeye eğilemeyecek kadar kötü durumda olan biri ayakta durup namazını ayakta kılar, ruku ve secdeyi selamını ima ile yapar. Nedir? İma az bir eğilmektir. Az bir eğilmektir. Rükuda az, secdede biraz daha eğilir, iki secde yapar, Allahu Ekber der, kalkar, namazına devam eder. Bu mümkündür. Oturduğu yerden de olur. Onun için söyleyeceğiz. Hasta ayakta duramayacak gibi oturdu. Veya ayakta başladın, Allahu Ekber dedin, namaza başladın. Birdenbire bir hal oldu, oturdun. Sonra kalkamayacaksın yere. Ayağa kalkamayacaksın. Oturarak namazını kılarsın. E hocam rükuyu secdeyi ne yapacağım peki? Söyleyeyim. Allahu Ekber deyip rükuda şöyle şu kadar eğileceksin öne doğru. Subhan Rabbel Azim, Subhan Rabbel Azim, Subhan Rabbel Azim diyeceksin. Üç kez. Semi Allahu limen hamd diyeceksin. Rabbena ve lekel hamd, hamdan tayyiben mübareken fih veya Rabbena ve lekel hamd de yeterli olur. Rabbim sana hamdolsun diye dua edeceksin, tesbih edeceksin. Allahu Ekber diyeceksin. Şöyle daha da eğileceksin. Eğer önüne bir şey koyarsan, senden aşağıda duran bir şey koyarsan, sert bir cisim, katı bir yer, oraya secde edebilirsin. Ona secde edemiyorsan, secde edecek kadar biraz daha, rükudan biraz daha fazla öne doğru eğilirsin. Allah namazını kabul eder. Çünkü ablalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız bunları çok soruyorlar. Çokça önemli bir konu.
Evet, şimdi diyelim ki e, oturdunuz, namaz kıldınız ama yani böyle de eğilemiyorsun. İma ile şöyle en azından başının işaretiyle eğilir gibi olursun. Bir hasta ayakta kılamıyor namazını, oturarak da kılamıyorsa yana uzanır, yan tarafa uzanır ya kıbleye doğru, ayakları kıbleye doğru olur. İma ile, baş işaretiyle, yani içinden de ruku ve secdeyi getirmek suretiyle e, namazını kılmaya devam eder. Peki bütün bunların hiçbirine gücü yetmiyor. Yapamıyor yani. E, terk eder yani. Terk eder efendim ve e, daha sonraki günlerde kaza eder Allah ona sıhhat verirse. Peki hocam hasta, baş, hasta başladım, oturdum, birden bir zindelik hissettim. Ayağa kalkacaksın o zaman. Kıyam namazın farzlarındandır. Kıra, kıraat gibi kıyam, rükû, secde hepsi farzdır. Bilerek yapmazsa namazın bozulur tabii ki. Evet, e, Zoom'dan bir soru daha.